Biz bu maça e, gerçekten çok iyi hazırlandık. Oyuncularımıza bu maçla ilgili e, rakibin neler yaptığını ve bizim de onlara karşı neler yapmamız gerektiğini anlattık, çalıştık. E, Alanya takımı da gerçekten iyi bir takım. E, bu sezon özellikle çok önemli ve iyi transferler yapmışlar. Bunları da biliyorduk. Oyun başından sonuna kadar bütün oyunun kontrolü bizim elimizdeydi. İlk yarının son dakikasında İrfan'ın attığı gol ve ondan önce daha da birkaç tane pozisyonlarımız vardı gol olabilecek. Özellikle ikinci yarıda da bunlar vardı. Biraz daha iyi şut atabilsek, biraz daha final paslarını iyi kullanabilsek. Ee, dediğim gibi burada bir sıfır değil de belki iki sıfır, belki üç sıfırda maçı kazanabilirdik. Rakibe hemen hemen hiç pozisyon vermedik. Bütün istatistiklerde de rakibimizden üstün olduğumuz şu an elimde, bana bütün bu verileri verdiler. Sonuç olarak bugün de burada e, kazandığımız için oyuncularımı tebrik ediyorum. Ben çalıştığım bütün kulüplerde hemen hemen hiçbir zaman hiçbir hakemler hakkında konuşmadım. Ama bugün verilen kararları herkes gördü. Çok açık ve net. Yani göz göre göre de hani koskoca benim takımımın, oyuncularımın bu kadar vermiş olduğu mücadeleyi, emeğinin bir karşılığı olması lazım. Değil mi? Hepimiz vicdanlı insanlarız, inançlı insanlarız. Onun için birazcık da hakemlerimizin dikkat etmesini istiyorum. Objektif olsunlar. Neyi görüyorsa onu versin. Ne varsa onu çalsın. Bize ona göre değil, herkese aynı olsunlar, eşit olsunlar. Benim bugünkü isyanım oydu. Gene de çok fazla hakem hakkında konuşmayacağım. Herhalde bu konuyla ilgili yönetimimiz bir açıklama yapacaktır.
Başka soru arkadaşlar?
İyi akşamlar, sağ olun.
Yoksa.